Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla ve bir o kadar da heyecanlı olan bir videoyla sizlerle beraberim arkadaşlar. Bugün geçen videoda almış olduğumuz yedi yüz otuz beygirlik Scania ile yeni çok daha ağır yükler çekmek için yeni bir videoya başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım şu anki yükümüz ne olacak? Görevden bizi neler bekliyor? Hangi yükler çıkacak? Hangi yükleri alacağız ve nerelere götüreceğiz? Nasıl zor yollardan geçeceğiz? Bunu hep beraber görmek için şimdi hemen yakınımızda olan göreve bir göz atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz büyük bir dorse var. Dorsenin içi, dorseye kepçeyle herhalde bir şeyler yüklüyoruz. Büyük kepçe taşıma var. Yine aynı şekilde dorseye yükleme var. Yine küçük iş makinesi var. Arkadaşlar en uzak mesafeyi alacağım. Hatta en uzak mesafe değil. Bugün büyük iş makinesini alalım. Bakalım büyük iş makinesi bizi zorlayacak mı? Yükün ağırlığı yirmi iki buçuk ton arkadaşlar. Toplam yirmi altı ton çekme kapasitemiz var. En ağır yük değil. İkinci ağır yük olarak geçiyor şu an. Hemen alalım. Böylelikle bildiğiniz gibi oyun dinamiklerinde yüklemek istediğimiz, taşıyacağımız, e, iş makinelerini kendimiz yüklüyoruz. Böylelikle gördüğünüz gibi büyük kepçeyi de kendimiz yüklüyor olacağız. Kepçenin içi biraz basit kalmış görüntü olarak. Hemen çalıştıralım. Kepçeyi yukarı kaldıralım. yirmi iki buçuk tonluk yükümüzü çekerken bakalım bizleri neler bekliyor. Gerçi mesafe biraz kısa arkadaşlar. Muhtemelen o yüzden iki tane nakliye işini, yani bir videoda iki nakliye işi yapacağız. Diğer türlü video çok kısa olur çünkü. Evet, yükümüzü aldık. Bakalım bu zor nakliyede, ağır yükte bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Hasarsız teslim edebilecek miyiz? yedi yüz otuz beygirlik aracımız çekerken zorlanacak mı? Hep beraber yola çıkıp görelim bunu. Gerçekten mükemmel görünüyor. Böyle büyük yükleri çekmek gerçekten çok heyecan verici.
Bakar mısınız şuna? Gerçekten çok büyük bir kepçe. Arkadaşlar muhtemelen en ağır yük e, az önce o açık olan dorseye inşaat malzemesi, inşaat atığı ya da siz ona ne dersiniz artık. Onları doldurarak taşımak galiba yaklaşık. Onlar da yirmi dört yirmi beş ton gibi bir kapasite alıyor. Bizim aracımızda bildiğiniz gibi yirmi altı ton maksimum yük kapasitesi var. Bu arada o Amerikan tırını almaya çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Amerikan tırı da yedi yüz beygir. Onun da maksimum çekme kapasitesi yirmi altı ton seviyesinde. Ama tabii onun görüntüsü çok daha asil duruyor. Hemen arada trafik yoğunluğunu da maksimum seviyeye getirelim. Şimdi maksimum trafikle bakalım daha fazla zorluk yaşayacak mıyız? Dediğim gibi bu videoda e, iki nakliye işi gerçekleştireceğiz gibi görünüyor. Çünkü yaklaşık beş kilometrelik bir mesafesi vardı mevcut yolumuzun. O yüzden bakalım, eğer video biraz kısa olursa muhtemelen ikiye böleriz. Yani iki videoyu birleştiririz daha doğrusu. Hadi geç. Arkadaşlar büyük araçları sürünce gerçekten, ben önceki videolarda da muhtemelen bahsetmişimdir. Yani gerçek hayatta büyük araç kullananların küçük araçlar tarafından nasıl tehlikeye atıldığını hani oyun bile olsa burada bile görüyorsunuz gerçekten. İşte dönmeye çalışıyorsunuz. Küçük araç sizden daha önce döneceğini düşünerek hemen araya giriyor. Siz onu tabii görmüyorsunuz. Dorse büyük olduğu için döndüğünüz esnada görmüyorsunuz. Dorseyi takıyorsunuz araca. Bu tür problemler burada da çıkıyor gerçekten. Hani oyun olmasına rağmen.
Şu geniş almamız lazım. Ya ucu ucuna geçti, kapıya takmadık. Şu maden maden şantiyesi anlaşılan. Maden şantiyemize. Ben bunu kepçe diyorum ama arkadaşlar başka ismi var mı? Adı var mı gerçekte bilmiyorum. Hani siz biliyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Büyük kepçeyi maden şantiye alanımıza getirdik. Hemen olan karşı tarafta görünüyor. Evet, gördüm onu. Evet arkadaşlar, yaklaşık dört kilometrelik yolumuzda büyük kepçemizi getirdik. Şantiye alanına bıraktık. Evet arkadaşlar, video biraz kısa oldu. Hemen gidelim. Yeni bir görev daha alalım kendimize. Hemen burada yakında bir görev var. Hemen bu şantiye alanından bir görev alalım. Onu da yerine getirelim. Umarım düzgün tonajlı ağır bir yük buluruz burada. Hemen aşağı alanda bir görev yeri noktası var. Evet, görev noktası hemen şurada. Bakalım burada ne tür görevler var bizim için. Evet arkadaşlar, bakalım ne yükler var. yirmi bir buçuk ton, yirmi iki buçuk ton. Evet, buranın da en azından en uzak mesafesini tercih edelim. Bu sefer arkadaşlar açık dorseye alalım. Açık dorseyle bakalım neler oluyor. Açık dorseye yüklemesi nasıl olacak? Ne tür bir yük bizi bekliyor? Görelim.
Evet arkadaşlar, işte bu kepçe ile görmüş olduğunuz noktadaki karşımızdaki kayaları dorsemize yükleyeceğiz. Yükledikten sonra da nakliyemizi gerçekleştireceğiz. Bakalım nasıl olacak? Yükleyebilecek miyiz? Yani gerçekten yani çocukken herkes umarım, daha doğrusu küçükken herkes muhtemelen kepçeyle oynamayı çok severdi arkadaşlar herkes. Tabi oyun dinamiklerine <laughs> alışmak o kadar zor ki. Yani ilk defa bir de kullanıyoruz kepçeyi. İyice kaldıralım en azından. Az önceki gibi sıkıntı yaşamayalım. Yani şu arkadaki kum vesaire olsaydı ne kadar rahat olurdu yani. Bizim için rahat olurdu. Evet, galiba öğrendik <laughs> galiba biz bu işi. İzleyip bu kadar sıkılmamanız için ben burayı sizin için hızlandırılmış şekilde geçeceğim. Evet arkadaşlar, yükümüz yüklendi. Şimdi hep beraber yükümüzü alalım. Ve bakalım açık kasa dorse ile nakliye işi nasıl oluyor? Ne kadar zorlayacak bizi? Görelim. Olabildiğince uzun bir yol tercih etmeye çalıştım. Daha doğrusu hani görev içerisindeki en uzun yoldu. Evet, gördüğünüz gibi kayalar. Yola çıkalım. Yolda bizi ne tür maceralar bekliyor hep beraber görelim arkadaşlar.
Yani arkadaşlar şu an maksimum yükün yüzde sekseninden fazlasını çekiyoruz. Ama tır bana mısın demiyor yani. Hiç zorlama belirtisi yok bile. Acaba gerçekten normal hayatta da böyle mi? Yoksa oyunda mı sadece böyle yapmışlar? Bilen arkadaşlar varsa yoruma yazsınlar, biz de öğrenelim. Bilen arkadaşlar varsa biz de aydınlatmış olurlar böylelikle. Maden yolundan çıktık. Şehre doğru ilerliyoruz. Bakalım yolumuz nasıl? Ara ara bazen takılıyor arkadaşlar. Yani bazen gaz yemiyor. Muhtemelen oyunla alakalı bir problem. Yani ara ara da olsa bazen hata yapıyor. Veriyor daha doğrusu, hata veriyor. Rengimiz de gerçi sarı kırmızı olmuş. Açık kasa dorsemizle beraber. Aşağıdaki gemi noktasına biliyorsunuz daha önce sıfır araçları getirip bırakmıştık. Sıfır pick-up'lar bırakmıştık. Gemi yoluyla gidecekleri ülkelere gönderilmesi için. Arkadaşlar videoyu iz-, yani daha doğrusu kanaldaki videoları izleyen kullanıcıların hala yaklaşık yüzde ellisi kanala maalesef abone olmayan kullanıcılar. Lütfen kanala destek olmak adına abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, mazot ışığımız yanıyor. İlk benzinlikte benzin alalım, yoksa yolda kalacağız.
Hemen hemen kaçırmadan şuraya girelim. Yakıtı fullleyelim. dört yüz yetmiş litre kapasitesi varmış. Güzel. Paranın çoğunu burada bırakacağız anlaşılan. sekiz yüz yirmi beş dolar maliyeti oldu bize. En azından fulllemiş olduk. Arkadaşlar gördüğünüz sağ tarafta gördüğünüz anahtar işaretinde de aracınıza girip işte kaza yaptığınızda araç burada hasar alıyor, darbeleniyor. Girip orada tamir işlemi yapabiliyorsunuz. O da yine ücreti karşılığında. Oyun gerçekten böyle yani yüksek araçlar aldıkça, yani çekme kapasitesi yüksek araçlar aldığınızda gerçekten çok daha zevkli hale geliyor arkadaşlar. Evet. Harfiyatımızı da bırakacağımız noktaya geldik. Değil mi? Harfiyatın burada ne işi var acaba? Nereye getirdik? Arkadaşlar bu alan bayağı zorlayacak bizi. Ve hidroliği kaldırarak damperli dorsonun yükünü boşalttı. O hidroliği de biz kaldırıyoruz. Yani araç damperliymiş arkadaşlar bu. Damperi kaldırarak yükü boşaltacağız. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum gerçekten.
Evet arkadaşlar, siz burayı muhtemelen <laughs> hızlandırılmış çekimde gördünüz. Çünkü gerçekten çok zor yanaştırması. Kaldırıyoruz ama evet, şimdi döküldü. Evet. Maalesef yükleme bonusu alamadık. Çünkü yükleme işimizi yarıda kestik arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok zordu yüklemesi. Yarıda kestiğimiz için yükleme bonusu almamış olduk. Böylelikle toplamda mazotu çıktıktan sonra yedi bin dolarlık kar elde etmiş olduk. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.